Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Sanhok'tayız. Orman Macerası versiyonunda beraberiz. Bu versiyon P U B G Mobile'a yeni geldi. Sanhok'a her girişinizde bu versiyonla karşılaşamıyorsunuz. Ee, rastgele modda denk geliyor. Yani atıyorum beş altı maçta bir denk geliyor. Tıpkı Erangel'da bir ara gece gündüz modu vardı. Aynı onun gibi yapmışlar. Bu versiyonu sizinle beraber inceleyelim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bunlar A F K mi kalmış acaba? Ha, bunlar burada dans ediyor. Allah Allah. Bakın bende silah var, ayık olun. Tümünü açayım. Hi. Hi my friends. Burada bir şey var, bunu alıyorum. Tapınma verelim. Adam bana öpücük attı. Tapınıyorum. Tövbe yarabbim. Neler yapıyoruz ya oyun için. Aha, bir şeyler verdi. Aa, canımı fullemiş. Bunu yersem ne oluyor? Başım mı dönüyor? Hafif ekran karardı arkadaşlar. Biraz kafa yaptı. Bu adam bunu buraya nasıl koydu? Aha, bende kayıp çanta var. Bu ne? Orman kabilesine ait gizemli bir hazine. Totem etkinleştirmek için etkinleştirmek kullanılmalı. Ayıp ediyorsunuz ha. Ha, bot ayıp. Ay, adamı da vurdum. Ay, çok özür dilerim lan, adamı vurdum ya. Bari seni de vurayım. Neyse, bakacağınıza baktınız zaten. Burada bir yerde balon olacaktı. Balonu götürdünüz mü? Ha, balon burada. Bunun içinde biri mi var?
Hi. Hadi çıkalım yukarı. Go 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 up. Go up, go up. Bu ne? Buna basıyorum. Yapamadım ki. Ha, oldu. Ben de seni seviyorum canım. Ana yükseliyoruz be. E, yükselince ne olacak? Lan ben yüksekteyken kafama sıkma sakın. Vay. E, bir numarası yok. Yukarı çıkıyorsun. Aynı Kapadokya gibi arkadaşlar. Bunu alıp aşağı indirirsem adamı görüyorum. <laughs> Adam niyeti bozdu. Soyunuyor ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Aile var burada. İmdat. Bu adam soyunmaya başladı. Kardeşim ben senin bildiğin kızlardan değilim. No no no. No. Help me. Help me. Please dress up. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Ha? Thanks. Şimdi tamam, yukarı çıktık. Çok güzel. Kontrol. Ha. Dur bir dakika, zıplama kardeşim, dur. İnelim aşağıya. Yeni arkadaşlar alabilir miyiz? Do you hear me? My friends. Geldik. This is last station. Şurada bir tapınak daha var. Biz şundan bir tane daha yiyeceğim. Bakayım gene başım mı dönecek? Bu etki devam ederken mini haritada ses işaretinin uzaklığını görebilirsin. Aa, hepsinin. Burada bir bot daha var. Adam uyarmıştı halbuki ama şaka şaka, bu onun şey değil. Arkamdan bir tane botçuk geliyor muhtemelen. Senin kıyafetin çok güzeldi. Kıyafetini çalayım mı? Ay benim çantam yok. Kıyafetini giyeceğim. Ama bu sefer de herkes beni fark eder. Neyse fark etsin. Kanatlarım falan çıktı. Aha, gözlüğüme de çok yakıştı.
Şuradan bir göz bandı, bir çanta, kafalık, kar varmış. Güzel. Ha, M dört alırız. Severiz. M dört severiz. Şuradan bir meyve daha yiyeyim de bari görevi bitireyim. Ha, bu arada sığınak totemi vermiş. Sığınak totemi arkadaşlar bir kaya. Tıpkı Erangel'da bir karlı mod vardı da kar topu alıyordunuz, önünüze atıyordunuz ya, böyle sizi, size bir bariyer oluyordu, bir cover oluyordu yani. Arkasına saklanabileceğiniz bir şey oluyordu. Bu da onun gibi. Yani mesela şöyle attım. Aa, böyle olmuyormuş. Ha, şöyle oluyor. Elinize alıyorsunuz. Attınız mesela. Bu burada taş oluyor. Bunun böyle arkasına saklanabiliyorsun. Çok da büyük bir şey değil ama işte şöyle kendini koruyabilirsin. Özellikle bu son alanda falan çok işe yarar. Ben burada harcamış oldum siz görün diye ama olsun. Yani bu oyunun mantığı bu kadarcık. Balon uğruna lootsuz kaldık. Balon arkadaşlar adeta bir Kapadokya. Yukarı çıkıyorsunuz, kuş bakışı izliyorsunuz. Bir numarası yok. Atladığınız zaman paraşütünüz açılıyor. Yani oyuna bir renk gelsin diye koymuşlar. İşte oradaki tapınak taşlarından ee, sanki otomat gibi bazı eşyalar alıyorsunuz. Orman meyveleri de ufak ufak şeyler veriyor. Al bak şurada da bir tapınak taşı var. Oraya gidelim. Tapın. Sakin ol sen. Böyle hareketler yapma. Bak şuraya hemen bir balon yükseldi. Gördünüz mü? Uy, üç seviye kask verdi. Acaba balonun içindekini vurabiliyor muyum? Ama dürbünü geçtim, lazerim bile yok. Şu an herkes zaten burayı keşfetme modunda. Şu an etrafımda birisi bir şey yiyormuş gibi bir ses çıktı. Şurada kayanın arkasında biri var. Şimdi benim oraya geçmem gerekiyor. O mu buraya geliyor acaba? Bir bekleyelim. <laughs> O buraya gelirse şimdi çok kolay olur. Vallahi da geliyor.
Üzüldüm sizin için. Arkamda da bir botçuk var. Gel beni de vur diyor. Yavrum, bu bot değil ama. Gene birisi lapır lapır bir şey yiyormuş gibi. Aha, haritada bir şey çıktı. Ee, aa bunlar ne? Dur bakalım, bunu bilmiyorum. Ha, drop. Bu dropmuş. Ee, sen ne olacağını sanıyorsun? Bana öyle sıkıyorsun da. Sağ mı kalacaksın? Şimdi arkadaşlar takıma karşı tek kaldım. Bu olmadı ama.